Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Sizlerle birlikte bugün ödev yapıyorum. Bugün okuma yapıyoruz. Annem dizi okursak annem telefonu bilecek. Siz varken okudum. Hatta annem telefonu verecek. Şimdi başlıyoruz. Başlayalım baba. Elma iye limon ni ni Mine Elma al Nine Elma kokla Kemal iye on Elma al Ni neme Elma Adama Alma Nine Elma koklama Kemal Nineme Kek al.
Alma.
Bu değil, bu kodu bu değil.
Hı hı. Bu da bu biraz.
İçi limon al. Ni mi mi keki içi limon ekye. Bir daha bitti. Like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı. Öpüyorum sizi, bay bay.